Merhaba arkadaşlar, sizlere gizli dikiş nasıl yapılır onu gösteriyorum. Şöyle ipimizin çıktığı noktadan tekrar iğnemizi şu şekilde geçirtip şu ipimizi de şöyle iğnemizin ön kısmından getirerek şu şekilde çekiyoruz. Tekrar aynı noktadan iğnemizi çıkartıp ipimizi şu şekilde atıyoruz. Tekrar ipimizi çekiyoruz. Bakın tekrar aynı noktadan iğnemi geçiriyorum ve çıkardım. İpimi de attım. Şu şekilde çektim. Ve diktiğimiz her neyse arkadaşlar şöyle tekrar çıkartıp diktiklerimizi söküyoruz. İpliğimizi şu şekilde çekiyoruz ve gizli dikişimiz hazır. Özellikle pantolon paçalarımızı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.